Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı işçi alımı süreci hakkında konuşmaya gayret göstereceğiz. Birçok kişinin en çok merak ettiği kura sonucu ne zaman yayınlanacak ve isim listesi ne zaman yayınlanmış olacak? Kazanıp kazanmadığımızı asil olarak çıkarsak ne yapacağız? Yedek aday olarak çıkarsak ne anlama geliyor vesaire. Bütün kısımları tek tek irdelemeye gayret göstermiş olacağız. Tüm aşamalardan, atama sürecinden, işe başlama süreçlerinden, kura sonuç listesinden ve diğer farklı tüm işçi alımlarından, atama süreçlerinden en iyi şekilde haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bundan sonraki etapta bütün süreci tek tek ele almaya gayret göstermiş olacağız. Tabii 5 Mayıs tarihi itibariyle başvurularınızı yaptınız. Kiminiz temizlik görevlisine, kiminiz koruma ve güvenlik görevlisine, kiminiz aşçılığa, kiminiz klinik destek elemanına başvurusunu yapmış oldu. Bunun başvuru sonucu 27 Mayıs tarihi itibariyle karşımıza çıkmış olacaktır. Peki bizim kurayı nereden takip edebileceğimiz veya kura saatini, kura linkini vesaire ne zaman yayınlayacaklar? Nereden yayınlamış olacaklar? Sağlık Bakanlığı şu an ekrana görmüş olduğunuz Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün duyurular kısmından bizlerin karşısına çıkarılmış olacaktır arkadaşlar. Hatta ben gerekli linki de yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya da erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi günü gelince kura sonucunuzu, listenizi, asil, yedek adayları vesaire tüm hepsini beraberce konuşmaya gayret göstermiş olacağız. Kura canlı yayını başladığı takdirde de sizlere bilgisini aktaracağım, merak etmeyiniz. Pekala, bunun haricinde acaba asil olarak kazanırsam veya yedek aday olarak kazanırsam bundan sonraki etabı nasıl sürdüreceğim? Zaten asil olarak kazandıysanız herhangi bir kura, işte sözlü mülakat serüveni veya işte herhangi bir puan üstünlüğü söz konusu olmayacaktır. Asil olarak kuradan isminiz çıktıysa doğrudan atamaya hak kazanmış oluyorsunuz. Yani evraklarınızı teslim ediyorsunuz ve akabinde işe başlıyorsunuz. Pekala hocam, evraklarını teslim etmeyenler veya evraklarını teslim edip de evraklarında eksiklik veya yanlış hatalı bilgisi olanlar ne yapacak? Onlar çıkarılacak. Sıra yedek adaylara gelecek. Yedek adayların da burada oldukça önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Yani yedekte çıkma durumunuz olsa bile belki de atama durumunuz da gerçekleşebilecektir. Çünkü birçok kişi habersiz de kalabiliyor. Birçok kişi yanlış evrak da gönderebiliyor veya yanlış hatalı bilgileri de gösterebiliyor. Onlar elenip tekrar yedeklere sıra gelmiş oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Hocam buradaki maaş durumu çok sallantılıydı. İşte kimisi diyor asgariden daha az, kimisi diyor asgari, kimisi diyor memur maaşından daha fazla vesaire. Hayır arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nın resmi duyuru hesabı üzerinden zaten bizlerin karşısına çıkarılmıştı. İlk serüvende, ilk başlangıç aşamasında asgari ile başlıyorsunuz. Ondan sonraki etapta ise memur maaşı ve hatta memur maaşı işte şöyle diyeyim, mesela koruma güvenlik görevlisi. Koruma güvenlik görevlisi zaman zaman gece vardiyasında kaldığı takdirde biraz daha maaşında artış olabiliyor. Veya işte stabil gündüz gittiği takdirde maaşı memur maaşına yakın olabiliyor. Bu çalışma yerinize, saatinize göre de değişebilmektedir. Ama ilk etapta asgari, akabinde ilk aylarda asgariden hemen sonraki süreçte memur maaşına tabi oluyorsunuz arkadaşlar. Memur maaşına yakın veya memur maaşı aldığınızda belirtmek isterim. Pekala. Hocam peki bu atama sürecinin işe başlama versiyonu ne zaman olacak? Sizler asil olarak kazandığınız takdirde evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Arşiv araştırmanız olumlu olduğu takdirde hemen akabinde işe başlıyorsunuz. Kimisi bir ay sürüyor, kimisi 1,5 ay sürüyor, kimisi 2 ay sürüyor. O değişiklik gösterebiliyor. Artık oradaki emniyet teşkilatına bağlı olan bir durum söz konusudur sevgili dostlarım. Peki hocam ben başvuru yaptım ama başvurum kabul görüldü mü? Yani ben kuraya katılabilecek miyim? Onu da nereden görüntüleyeceksiniz? E-Şube üzerinden. Türkiye İş Kurumu'na tekrar giriş yaptınız. İş başvurularım sekmesine geldiniz. Akabinde bakın burada başvuru belgesi yazıyor. Burada eğer yeşil ile yanıyorsa zaten kuraya katılacaksınız. Kırmızı ile yanıyorsa geçersiz bir başvuru olduğunu belirtmek istiyorum. Buradaki o alana tıkladığınız takdirde sevgili dostlarım buradan nihai aday listesinde görüntüleyebileceksiniz. Şu an sistemde işte şöyle bir aksaklık karşılaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli değil. Sizin hani orada kaç kişiye tabi olacağı, kaç kişinin o kuraya girmiş olacağı ile ilgili bilgi yazıyor orada aslında en sonki aşamada. Sistemde böyle bir hata görüyorsanız ilerleyen saatlerde de tekrar deneyebilirsiniz. Hani orada yeşil yanıyor ama burada onaylanmadı yazıyor hocam, bir şey olur mu? Hayır, herhangi bir sorun yok. Sizler o liste içerisinde olacaksınız ama o listeyi sistemden görüntülemeyebilirsiniz. Görüntüleyebiliyorsanız da en aşağı kısımda zaten kaç kişinin kuraya tabi olacağı ile ilgili bilgi yayınlanmış olacaktır. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Evet, İşkur alımı ile ilgili bütün detayları sizlere aktarmış oldum günü gelince. Yarın ve ondan sonraki günlerde de kura sonucu, kura canlı yayını, süreci ve atama sürecinizle ilgili bütün kısımları tek tek ele almaya gayret göstereceğiz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer farklı tüm atama süreçlerinden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.